Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arabadayım. Evet. Nereye gidiyoruz? Antalya'ya.
Şaşırdık mı?
Şaşırmadık. Çünkü ben Antalya'da yaşıyorum. <laughs> Ama Denizli'den Antalya'ya gidiyoruz. Çünkü Denizli'ye gitmiştim. Şimdi Antalya dönüş yolu. Şimdi bir şeyler deneyeceğiz sanki.
Yazıyordu, ne demek?
Ama ne deneyeceğiz biliyor musunuz? Böyle hayatımızda sanki hiç denememişiz gibi denediğimiz şeyleri deneyeceğiz. Bakın birincisi geliyor. Birincisi Ruffles. Hiç denemedim, açmadım bile. Bir dakika. Açmadım bile, bakın. Asla. Bakın. Şimdi vay canına, patates gibi, neden acaba? Allah Allah. Deniyoruz. Biraz ASMR. Neyse. Güzel. Tuz yerinde. Patatesli cips bence herkes biliyordur zaten. Şimdi kardeşim aldı, onu yiyor. Neyse, diğer ürünümüze geçelim. Oha, bu ne ya? Kafamdan büyük. Bu ne, kafamdan büyük ya. Çereza değil mi bunun adı? Çereza en büyük paket. Bir dakika, kardeşim su istiyor ya. Beni bir bıraksa. Al şunu. Çereza. Hadi bunu da deneyelim. Maşallah parmağımız kadar cips. Maşallah. Parmağımız kadar. Hadi şimdi getirelim. Merbin öyle yapıyor. I like. I like. <laughs> Evet, şimdiki ürünümüz Berrak <laughs> var, şarkı söylüyor. Herkesin bildiği Eti Puf ama benim bilmemiş gibi davrandığım o Eti Puf. Evet, burada deniyoruz. Açalım bir. Ve sonuncusu en önemli. Ürünümüzü yiyor ya da içiyor. Aa, pıtı pıtı. Ne yapmayacaktım ama yaptım. I like. Hepsini beğendim. Abone olun, like atın. Yorum yapmayı unutmayın. Hadi bay bay. <laughs> Bay bay.